Desenin eksik parçaları hangi seçenekte doğru verilmiştir? Çaprazda yer alan desenlerin aynı olduğunu görüyoruz. Cevabımız C şıkkıdır. Birinci şekil hangi şekil ile birleşirse üçüncü şekil elde edilir? Cevabımız D şıkkıdır. Soru işareti yerine hangisi gelmelidir? Birinci ve ikinci şekiller birleştiriliyor. Beyaz kareler renklendirilerek üçüncü şekil oluşturuluyor. Aynı kural ikinci ve üçüncü satırlarda da geçerlidir. Cevabımız A şıkkıdır. Görselin yansıması hangi seçenekte doğru verilmiştir? Çizgiye yakınlık durumuna göre görsellerin yansımasını oluşturalım. Cevabımız B şıkkıdır. Ekrandaki yapıda toplam kaç küp vardır? Aynı yükseklikte olan küplerde küp sayısı da aynıdır. Kırmızı ok ile gösterilen yerlerde birer küp var. Yeşil ok ile gösterilen yerlerde ikişer küp var. Mavi ok ile gösterilen yerde üç küp var. üç, beş, yedi, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Toplam küp sayısı yirmi birdir. Soru işareti yerine hangi küp gelmelidir?
İlk olarak sabit yüzü bulalım. Sağda bulunan yeşil yüz küpün sabit yüzüdür. Küpün dönme yönünü bulalım. İkinci küpte solda bulunan kırmızı yatay çizgiler üçüncü küpte üst tarafa geçmiş. Aynı şekilde üçüncü küpte solda bulunan yeşil dikey çizgi dördüncü küpte üst tarafa geçmiş. Bu durumda küpler soldan yukarıya doğru döndürülmüş diyebiliriz. İkinci küpte üstte bulunan yatay mor çizgi bir önceki küpün sol tarafından gelmiştir. Küpün sol tarafında yatay mor çizgi sadece C şıkkında var. Cevabımız C şıkkıdır. Soru işareti yerine hangi şekil gelmelidir? Şekiller saat yönünde döndürülmüş. Ayrıca kırmızı çizgiler her seferinde bir artmıştır. Cevabımız A şıkkıdır. Çizelge sözcüğü hangi renklerle şifrelenmiştir? İlçe ve gezi sözcüklerindeki harfler renklerle şifrelenmiş. Bu eşleştirmelerden yararlanarak çizelge sözcüğünün şifresini bulalım. Ç harfi kırmızı renkle, İ harfi sarı renkle, Z harfi yeşil renkle, E harfi mavi renkle, L harfi siyah renkle, G harfi mor renkle şifrelenmiş. Cevabımız D şıkkıdır. Soru işareti yerine hangi sayı gelmelidir? Karşılıklı aynı renk diliminde bulunan sayıların toplamı on yedidir. beş ve on ikinin toplamı on yedidir. on ve yedinin toplamı on yedidir. sekiz ve dokuzun toplamı on yedidir. Soru işareti yerine dokuz gelmelidir. Doğru cevap A şıkkıdır. Farklı olan hangisidir? Seçili olan şekiller birbirinin yansımasıdır. Sadece F seçeneğindeki şekiller birbirinin yansıması değildir. Farklı olan F şıkkıdır.
Kağıdımız çapraz olarak yukarı doğru katlanıyor. Pembe çizgili yerlerden kesiliyor. Kağıt tekrar açıldığında hangisi elde edilir? Kağıdı pembe çizgili yerlerden keselim. Katlanmış olan kağıdımızı açalım. Simetri doğrumuz katlama çizgimizdir. Bu doğruya göre kesilen kısımların simetrisini oluşturalım. Cevabımız C şıkkıdır. Soru işareti yerine hangisi gelmelidir? Şekiller saat yönü tersinde iki kez döndürülmüş. Cevabımız B şıkkıdır. Soru işareti yerine hangi şekil gelmelidir? Mavi kareler her seferinde bir azalmış. Soru işareti yerindeki şekilde mavi kare sayısı dört olmalıdır. Cevabımız A şıkkıdır. Parçaların doğru sıralaması hangi seçenekte verilmiştir? Cevabımız A şıkkıdır. Soru işareti yerine hangi şekil gelmelidir? Şekil saat yönünde döndürülmüş ve boyalı alanlar kesilmiştir.
Cevabımız C şıkkıdır. Soru işareti yerine hangisi gelmelidir? Kesik çizgilerle kesik olmayan çizgiler ikinci şekilde yer değiştirmiş. Cevabımız D şıkkıdır. Soru işareti yerine hangisi gelmelidir? Şekil dörde bölünüp sol alt parça çıkarılmıştır. Cevabımız B şıkkıdır. Soru işareti yerine hangisi gelmelidir? Birinci ve ikinci şekil arasında çıkarma işlemi yapılmıştır. Üçüncü satıra bakalım. Birinci sırada yedi şekil var. İkinci sırada üç şekil var. yediden üç çıkarsa dört kalır. Soru işaretinin olduğu yerde dört şekil olmalıdır. Cevabımız A şıkkıdır. Soru işareti yerine hangi küp gelmelidir? İlk olarak sabit yüzü bulalım. Sol tarafta bulunan şekil küpün sabit yüzüdür. Küpün dönme yönünü bulalım. Üçüncü küpte sağda bulunan şekil, dördüncü küpte üst tarafa geçmiş. Bu durumda küpler sağdan üste doğru döndürülmüş diyebiliriz. Birinci küpte sağda bulunan şekil, ikinci küpte üst tarafta yer almalı. Üçüncü küpte üstte bulunan şekil, bir önceki küpün sağ tarafından gelmiştir. Cevabımız C şıkkıdır. Soru işareti yerine hangi sayılar gelmelidir?
sekizden iki çıkarsa altı kalır. sekiz ve ikiyi topladığımızda on yapar. beşten üç çıkarsa iki kalır. beş ve üçü topladığımızda sekiz yapar. dokuzdan altı çıkarsa üç kalır. dokuz ve altıyı topladığımızda on beş yapar. yediden bir çıkarsa altı kalır. yedi ve biri topladığımızda sekiz yapar. Soru işareti yerine altı ve sekiz gelmelidir. Cevabımız A şıkkıdır. Ekrandaki görsele dikkatlice bakıp aklınızda tutunuz. Baktığınız görsel hangi seçenekte doğru verilmiştir? Cevabımız B şıkkıdır. Birinci ve ikinci şekiller birleşerek üçüncü şekli oluşturmuş. Şekillerin üst üste gelmesi durumunda birinci şeklin ikinci şeklin önünde yer alması gerektiğine dikkat edelim. Cevabımız C şıkkıdır. Birinci ve ikinci sıradaki şekillerde ortak olan çizgiler üçüncü şekilde verilmiş. Üçüncü satırda birinci ve ikinci şekillerde ortak çizgiler bulunmuyor. Soru işareti yerine sadece kare gelmelidir. Cevabımız B şıkkıdır. Şekiller saat yönünde bir kez döndürülmüştür. E seçeneğindeki şekil ise iki kez döndürülmüştür. Farklı olan E seçeneğidir.
Aynı renk diliminde bulunan iki basamaklı sayıların rakamlarını toplayalım. dört ve üçün toplamı yedidir. dokuz ve beşin toplamı on dörttür. iki ve ikinin toplamı dörttür. bir ve sekizin toplamı dokuzdur. Soru işareti yerine dokuz gelmelidir. Kağıdımız sağa doğru katlanıyor. Pembe çizgili yerlerden kesiliyor. Kağıt tekrar açıldığında hangisi elde edilir? Kağıdı pembe çizgili yerlerden keselim. Kağıdı tam ters yönde, yani sola doğru açalım. Simetri doğrumuz katlama çizgimizdir. Bu doğruya göre kesilen kısımların simetrisini oluşturalım. Cevabımız A şıkkıdır. Mavi daire karenin ortasında, sağında ve solunda yer almış. Üçüncü satırda mavi daire karenin sağında ve solunda bulunuyor. Sıradaki şekilde mavi daire karenin ortasında yer almalıdır. Cevabımız B şıkkıdır. Şeklin önce üst parçasına bakalım. Alt ve üst kısımlarda yer alan daireler yer değiştirmiş. Aynı şekilde şeklin alt parçasında yer alan daireler de yer değiştirmiş. Aynı kuralı ikinci satıra uygulayalım. Cevabımız D şıkkıdır. Şekillerdeki çizgili alanlar ile boyalı alanlar yer değiştirmiş. İçteki çizgili alanı boyalı yapalım. Dıştaki boyalı alanı çizgili yapalım. Cevabımız C şıkkıdır. Harfler saat yönünde bir kare ilerlemiş.
Soru işareti yerine S harfi gelmelidir. Cevabımız A şıkkıdır. Birinci ve ikinci şekiller üst üste konularak üçüncü şekiller oluşturulmuş. Cevabımız D şıkkıdır. Şekil saat yönü tersinde döndürülmüş ve her adımda yanına bir nokta eklenmiş. Şekli saat yönü tersinde döndürelim. Yanına bir nokta daha ekleyelim. Cevabımız B şıkkıdır. Desendeki eksik parça soruluyor. Üst kısımda sayılar bir artarak devam etmiş. Alt kısımda sayılar bir azalarak devam etmiş. Cevabımız D şıkkıdır. İlk olarak desendeki çizgileri tamamlayalım. Karelerde karşılıklı yeşil daireler ve karşılıklı mavi daireler var. Cevabımız A şıkkıdır. Şeklin aynısı soruluyor. B seçeneğindeki şekil, ekrandaki şeklin saat yönü tersinde döndürülmesiyle elde edilmiştir. Cevabımız B şıkkıdır. Her satırda ve sütunda üç farklı şekil yer alıyor. Soru işareti yerine beyaz çizgilerin olduğu şekil gelmelidir. Cevabımız A şıkkıdır. Şekillerin yer değiştirdiğini görüyoruz. Yıldızlar kare olmuş, kareler yıldız olmuş.
Cevabımız D şıkkıdır. Birinci ve ikinci şekiller birleşerek üçüncü şekilleri oluşturmuş. Üstte ikinci şekillerin olması gerektiğine dikkat edelim. Cevabımız C şıkkıdır. Yeşil daire ve kırmızı yıldız saat yönü tersinde hareket etmiş. Cevabımız C şıkkıdır. A, B ve C seçeneklerinde dıştaki şeklin kenar sayısı içteki şeklin kenar sayısından bir fazladır. D seçeneğinde ise dıştaki şeklin kenar sayısı içteki şeklin kenar sayısından iki fazladır. Farklı olan D şıkkıdır. Desenin eksik parçası soruluyor. Birinci ve üçüncü satırlar aynı. Birinci satıra bakarak üçüncü satırı tamamlayalım. İkinci ve dördüncü satırlar aynı. İkinci satıra bakarak dördüncü satırı tamamlayalım. Cevabımız A şıkkıdır. Satırlarda bulunan iki basamaklı sayılara bakalım. Bu sayıları oluşturan rakamlardan önce büyüğü, sonra küçüğü yazılmıştır. yirmi sekiz sayısında büyük olan rakam sekizdir. Küçük olan rakam ikidir. Cevabımız B şıkkıdır.
Satır ve sütunlarda üç farklı renkte altıgen var. Yeşil altıgen, mavi altıgen ve sarı altıgen. Soru işareti yerine sarı altıgen gelmelidir. Altıgenlerin üstünde üç farklı renkte şerit var. Beyaz şerit, kırmızı şerit ve mor şerit. Sarı altıgenin üstünde mor şerit olmalıdır. Cevabımız C şıkkıdır. Birinci ve ikinci şekilde çizgiler üstte ve altta yer alıyor. Üçüncü şekilde sağda ve solda yer almış. Birinci ve ikinci şekilde çizgiler altta, sağda ve solda yer alıyor. Üçüncü şekilde üstte yer almış. Birinci ve ikinci şekilde çizgiler üstte, sağda ve altta yer alıyor. Üçüncü şekilde solda yer almalı. Cevabımız B şıkkıdır. Görselin gölgesi D seçeneğinde doğru verilmiştir. Birinci şeklin simetrisi ikinci şekildir. Soru işareti yerine ikinci şeklin simetrisi gelmelidir. Cevabımız A şıkkıdır. Şeklin üstten görünümü soruluyor. Cevabımız B şıkkıdır. Şekildeki küp sayısı soruluyor. Mavi ok ile gösterilen yerlerde birer küp var. Yeşil ok ile gösterilen yerde üç küp var. Kırmızı ok ile gösterilen yerde dört küp var. dört, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Toplam on bir küp var. Cevabımız D şıkkıdır.
İlk olarak mavi daire ve beyaz üçgene karşılık gelen rakamı bulalım. Beyaz kare ve mavi üçgene karşılık gelen sayıyı bulalım. Soru işareti yerine otuz beş gelmelidir. Cevabımız C şıkkıdır.